Seçim anketlerimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Hakkari. Hakkari'deki vatandaşlara sorduk. Yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
O deme tabii ki deme. Yani bunlar malaha.
Tamam, gel.
Vallahi işi anine. Bu benim için.
Seçimi demek ki hiç partiye.
Dem deme ki de keşke deme.
Tamam amca.
Ha.
Tamam ya çok adam
Rayxadana kiş partiye?
Dem Parti.
Siz?
AK Parti.
Abla hadi ne bir H D P.
Biz anket yapıyoruz da seçim hangi partiye?
Hiç vaktim yok.
Yemin etmiştim herhangi bir partiye vermeyecektim. Ama İsmet Ölmez e, aday olmuş, ben İsmet Ölmez'le beraber.
Neden amca?
E, e, Hakkari için bize lazım. E, zengin, minneti yok adamın dünya malına. Hırsızlık yapmayacağından eminim.
Dem Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Amca merhabalar. Anket seçim etken bir ayaktan hangi partiye seçimi? Bu seçimde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
H D P'yi ben H D P'liyim.
Hangi partiye vereceksiniz? Siz hangi partiye vereceksiniz? Dem. Dem. Size de soralım, bu seçimde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz? Biz anket yapıyoruz da seçimde hangi partiye vereceksiniz? Kullanmayacağım. Biz anket yapıyoruz da seçimde hangi partiye vereceksiniz?
Sağ olun. Sağ olun.
Fark etmez. Nasıl o zaman siz hangisine vereceksiniz? Neden? Hangi partiye vereceksiniz?
Ama demem.
Kararsızım. Kendime vereceğim. Keşke ama ya da.
Dem Parti'ye.
Neden?
İradendir ondan.
Seçimde ben sana hiç partiye.
Adam işte varsa
Ha, neden? Amca siz? Siz de kararsızsınız.
Deme Dem Parti.
Bu ki?
Keyfim bu.
Deme Kurdo.
Keşke yapıldı.
H D P.
Ama belli ya H D P, Dem Parti.
Bu Dem Parti.
Dem Parti P V T kesi veri bu kesi şenak ettin yani.
Dema dersi خودم سه وجدان خواهد خلامیش که میگه کیش بی تا آخر مزه خلامیش.
Keşke yani.
Ama ya duye da var duye da.
Ya var.
Neden akwa?
Yani?
Dem Parti.
Bir önce ben Kararsız.
Kararsız. Evet.
Siz?
Dem Parti. Demek Dem Parti nasıl?
Ya tamam.
Dem Parti.
Size de soralım. Seçimde anket yapıyoruz, hangi partiye vereceksiniz? Merhabalar, biz anket yapıyoruz. Seçimde hangi partiye vereceksiniz?
Hiçbir parti. Ya Hakkari'de bunu mu söylüyorsunuz?
Evet.
Hakkari'de tabii ki de
Siz hangi parti?
Tabii. Gelmiyor.
Dem Parti.
Tabii ki de Dem Parti.
Siz hangi partiye vereceksiniz?
Tabii ki bizim çizgimiz bellidir.
Hangi parti?
Tek bir parti var, Dem Parti.
Ben İsmet Bey'i destekliyorum.
İsmet abi.
İsmet Ölmez'i.
Tamam, neden?
Ee, İsmet Ölmez tanınan bir iş adamıdır. Hakkari ile ilgili de e, şu ana kadar yaptıkları bellidir.
Hı hı.
Hakkari için ben onu bir şans olarak görüyorum.
Tamam, siz hangi partiye vereceksiniz?
Aynen.
Siz? Tamam, teşekkür ederim.
Bana biz kararsız.
Siz?
Dem Parti.
Siz?
Dem.
Teşekkür ederim.
Tabii Dem Parti. Ee, siz? Aynen Dem Parti.
Dem Parti'ye vermeyi düşünüyoruz.
Neden?
Yani Kürt olduğumuz için öncelikle.
Az Türkî naxivim. Em Kurdin. Ew insan ew ke rêya xwe romî saxafot ew zaten evî bey daşî xûtiye em her den gel demêne.